Hop.
Filiz neyin var?
Bir şey yok babacığım. Sadece biraz yorgunum.
Bitmedi mi şu otel işleri?
Bitti de şimdi de başka teklifleri var. Yarın onunla ilgili hepinize bilgi vereceğim.
Benimle işin var mı? Annemler taşınıyor ya, yardım etmek istiyorum.
Yo, sen git. Artık bir gün idare ederiz.
Nereye taşınıyorlar?
Levent'e.
Bayağı bir değişiklik. Nereden nereye? Alışmaları zor olmasın.
Satan adam da aynı şeyi söyledi. Ne yapalım, alışacaklar artık.
Satın mı aldınız?
Evet.
Aa, sana söylemedik mi?
Hayır, söylemediniz. Erol, senin haberin var mıydı bundan?
Babamın daha yeni haberi oldu anne.
Hı hı.
Evet, bundan eminim.
Boş ver Zeynep, olduğu kadar geç kalmayayım.
Uzak mı gideceğiniz yer?
Yok. Allah'tan çok uzak değil. Nefis olmuş. Eline sağlık. Nasıl yapıyorsun? Tarifle mi?
Yok, bu bizim Karadeniz'in meşhur mıhlaması. Annem yapardı.
Ne güzel. Hiç bilmiyoruz töre yemeklerini.
Günaydın.
Günaydın Handan Hanım.
Erol Bey'in kahvesini götürebilirsin kızım. Mutfağı sevdim bakıyorum.
Evin en sıcak yeri burası.
Bir kül kedisi için öyle herhalde. Bu ev meselesinden ne zaman haberin oldu senin?
Hatırlamıyorum. Ama yakın bir zamanda. Galiba oteldeyken Ömer böyle bir karar aldığını söylemişti.
Sen ne dedin peki?
Bu fazla bir şey dedim. Kiralık bir ev daha uygundu bence.
Tabii. Ama fazla da direnmedin.
Ömer çok kararlıydı. Bakın Handan Hanım. Benim böyle bir isteğim olmadı. Ömer'i kullandığımı düşünüyorsanız...
Evet, düşünüyorum. Ama buna izin vereceğimi sanıyorsan yanılıyorsun. Henüz her şey Erol'un kontrolünde. Böyle olaylar tekrarlarsa biz de önlemlerimizi alırız, haberin olsun. Ömer'in elinden yetkilerini almak hala elimizde.
Alın o zaman siz de.